Feneri getir.
Topla kaldır bunları. Her tarafı çöplüğe çevirdiniz.
Olur.
Buralarda birilerini görürsen haber ver.
İşim olmazsa veririm. Gittiler.
Buraya bakmayacaklarını nereden bildin?
Bunların karısı var. Pisliğe bulaşırlarsa akşam fırça yerler.
Çok şükür bulaşmadığımız pislik kalmadı. Memleket. O kadar olay oluyor. Hala radyoda şarkı türkü çalınıyor. Kimsenin haber maber umrunda değil.
Evet sevgili dinleyenlerim, şimdi de güzel bir Ege türküsü geliyor. İzmir'den Elif, meçhul sevdiği için istiyor. Gedizlerbaşı.
Ya bu efelerin yaktığı iki mermi. 1000 yıldır türküleri çalınıp söyleniyor. Bizim arkamızdan bir mırıldanan yok. Gerçi kanımızda efelik olmasa biz de bu dağ başına zor çıkardık ya. Bolu beyleri utansın.
Şu anda elimize ulaşan son dakika haberine göre ünlü mafya babası Süleyman Çakır hastaneye kaldırıldı. Şimdi yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Allah kahretsin. Kaçmayı düşünecek zaman mı Çakır? 3 gün sonra dışarı çıkacağız. Eğer kaçmayı becerirsen infazın yanacak. Kaçmayı beceremezsen seni orada yaşatmazlar.
Hayırdır gidiyor misin?
Araban yok değil mi?
Yok.
Kardeş hakkını helal et. Sana borçlandık.
Helali hoş olsun. Canın sağ olsun.